Halide Edip Hanım yıllar öncesinden çok uzak bir yerden bize bir şeyler söylüyor. Plan değişiyor. Halide Hanım bu sefer üzerine paltosunu almış ve yalnız değil. Şimdi kameraya neşeyle bakan bir grubun içinde. Bugünkü kuşaklar bir bakışta tanımayabilir ama Halide Hanım'ın yanında bir dönemin usta kalemleri duruyor. Nur Baba, Kiralık Konak, Yaban gibi romanlarıyla hatırlanan, başta İkdam olmak üzere gazetelere yazı yazan, Cumhuriyet'ten sonra siyasete giren Yakup Kadri Bey. Hatıraları karıştırınca bu grupla bir vapur seyahatine çıkan kameramanın kim olduğu kolayca ortaya çıkıyor. Osmanlı döneminden başlayıp 1970'lere kadar nice filmin görüntü yönetmenliğini yapan Cezmi Bey. Peki kameraya neşeyle bakan bu grup neden bir araya gelmişti? Ve nereye gidiyorlardı?